Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Python'da kütüphaneler içerisindeki alıştırmalarımızı göreceğiz. Kütüphaneler dediğim gibi ikiye ayrılıyordu. Dahili kütüphaneler ve üçüncü taraf kütüphaneleri. Üçüncü taraf kütüphanelerinde pip'i çalıştırmamız gerekiyordu. Pip neydi? Python'un dosya indirme merkeziydi. Bunu çalıştırmamız için birkaç ufak işlem yapmamız gerekiyordu. Bunu bundan önceki videoda anlatmıştım. Şimdi dahili kütüphanelerden, yani bizim Python üzerimizde Python'un standart olarak getirdiği kütüphanelerden birkaç tane alıştırma yapacağız. Harici kütüphane, yani üçüncü taraf kütüphane çalışmak isteyen arkadaşlarımız da bundan önceki videoyu izleyip o ayarları yaparak istediği projede istediği üçüncü taraf kütüphaneyi çalıştırabilir. Dahili kütüphanelerle O S, yani işletim sistemiyle etkileşim kurabildiğimiz kütüphane ya da modülün kullanımıyla ilgili bir alıştırma yapacağız. Bu alıştırmada bizden şu isteniyor. Python'un O S kütüphanesini kullanarak geçerli çalışma dizinini alın ve bu dizindeki dosya ve klasörlerin listesini yazdırın. Dizin ne demek? Dizin bir işletim sisteminin dosya ve klasörlerini katalogladığı yapıdır arkadaşlar. Dizinin içerisinde klasör olur, klasör olur, klasör olur, en sonunda dosya olur genelde. Ve bu sırasıyla gittiği için buna dizin denir. Şimdi dizin metodumuz os nokta get C V D, C W D parantez içerisinde yine boşluk bırakıyoruz. Print'e bunu yazdırdığımız zaman dizini bize çıkartmış oluyor arkadaşlar. Burada bu dizin metodunu çalıştırırken öncelikle bu metodu bir değişkenin içerisine atacağız ve bunu ekrana yazdıracağız. Daha sonra dizin içindeki dosya ve klasörleri listelemek için de yine O S kütüphanesinden listdir metodumuzu kullanacağız. List dir olarak yazılıyor. Bunu da yine ekrana yazdıracağız. Ve bundan sonra bunu ekrana yazdırırken sırayla yazdırmamız için bir for döngüsü oluşturacağız ve projemizi bitireceğiz. Başlayalım şu şekilde. Öncelikle kütüphanemizi çekelim. Import O S. Bu çekildikten sonra geçerli dizin olarak bir değişken oluşturalım. O S nokta get C V D ve parametresi yine boş oluyor. Yani parantez boş. Bunu ekrana yazdıracağız. Format string içerisinde geçerli çalışma dizini diyelim. Yine süslü parantezimizi açalım ve geçerli dizin olarak oluşturduğumuz değişkenimizin adını girelim. Sonra dosyalar. Bununla ilgili de yine os nokta listdir metodumuzu giriyoruz. Yine geçerli dizin değişkenimizin adını bu parametreye giriyoruz. Bu parametreyi de girdikten sonra, yani Artık dosyamızın dizinleri gösterilecek ve bu dizinler ekrana tek tek yazdırılacak. Bunun için de bir for döngüsü oluşturacağız ama öncelikle bu for döngüsünün öncesinde bir açıklama verelim. Dizin içindeki dosya ve klasörler. Bu dosya ve klasörleri hangi metot çalıştıracak? Os nokta listdir metodu. İçerisine de parametre olarak yukarıda oluşturduğumuz os nokta getcvd yani bizim çalışma dizinimizin sorgulandığı metodu arkadaşlar. Bu da neyin içinde zaten? Geçerli dizin değişkenin içerisinde. Şimdi for döngümü çalıştıralım. For dosya in dosyalar. İki nokta üst üste dosya olarak print dosya olarak çalıştırabiliriz. Evet, terminale yazdı. Geçerli çalışma dizinini yazdı öncelikle. Yani bizim Python dosyalarımızın nerede saklandığını yazdı. C üzerinde users yani kullanıcılar, B Z C kullanıcısı yani benim bilgisayarım ve B Z C bilgisayarın içerisindeki Python klasörü. Dizin içindeki dosya ve klasörler bezci nokta py. Tek bir dosya var arkadaşlar. O da zaten bizim şu anda üzerinde çalıştığımız dosya. Siz burada istediğiniz şekilde bir dizini inceletebilirsiniz. Eğer burada birden fazla dosya olsaydı bu for döngüm bunu alt alta yazacaktı. Bu şekilde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Evet, ikinci kütüphane alıştırmamız datetime. Burada da arkadaşlar bizden şu isteniyor. Python'un kütüphanesini içe aktaracağız datetime ismindeki. Şu anki tarih ve saati ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Hemen bunu çalışalım. Şöyle import datetime. Bunu içe aktardıktan sonra şimdi diye bir değişken oluşturalım. Date time nokta date time nokta now ve parantezimiz boşta. Şu anda ne yazdım? Şurası benim datetime kütüphanemin ismi. Şurası da datetime nokta now benim metodum arkadaşlar. Bunu karıştırmamak için buraya bir takma isim verelim. S X. Yani datetime kütüphanesinin artık adı X arkadaşlar. X nokta datetime nokta now. Yani benim X takma adını vermiş olduğum datetime kütüphanesinden çektiğim datetime nokta now metodu ya da fonksiyonu. Bu ne yapacak? Bu şu anki tarih ve saati bilgisayar yardımıyla alarak kullanacak ve bize yazdıracak arkadaşlar.
Hemen şöyle yazdıralım. Print diyoruz. Format string içerisinde şu anki tarih ve saat. İki nokta üst üste. Hemen buraya süslü parantez içerisinde şimdi değişkenimizi aktaralım. Evet, şu anki tarih ve saat yirmi beş sıfır bir yirmi iki. Bu tarihimiz, yani Ocak yirmi iki iki bin yirmi beş yılı yirmi üç elli beş sıfır bir şu kısımda saliseler arkadaşlar. Random kütüphanesi rastgele sayı üretimi. Bunu yapmıştık ama tekrar yine yapalım arkadaşlar. Hatırlamakta fayda var. Bu random kütüphanesi genelde rastgele sayı üretimi için kullanılıyor. Şöyle şu şekilde göstereyim. Import random. Bunu içeri aktardıktan sonra rastgele sayı isminde bir değişken oluşturalım. Random kütüphanemizin adını yazalım ve randint yani rastgele bir tam sayı üret metodumuzu yazalım. Buraya da bir virgül yüz yazalım. Ve bunu ekrana yine format string ile bir açıklama şeklinde bir ile yüz arasında rastgele bir sayı. İki nokta üst üste. Buraya rastgele sayı değişkenimi veriyorum. Ve bunu çalıştırdıktan sonra bir ile yüz arasında rastgele bir sayı elli altı. Tekrar çalıştıralım. Farklı olduğunu görün. Bu sefer on dört verdi. Son kez seksen dört verdi. Bunları projemizde kullanacağız ilerleyen süreçlerde. JSON kütüphanesi, JSON veri işlemleri. Arkadaşlar, JSON dediğimiz anda aklımıza zaten J ve S'yi gördüğümüz için JavaScript'in gelmesi gerekir. JavaScript nedir? JavaScript aynı Python gibi çok gelişmiş ve çok yaygın kullanılan bir programlama dilidir. İnternet sitelerinin yüzde doksan yedisinin tasarım dilidir ve çok geniş bir kullanım alanı mevcuttur. Şimdi buradaki projemizde bize diyor ki bir Python sözlüğü oluşturun. Bunu JSON formatına çevirin ve yazdırın. Peki JSON formatı nedir? Şu şekilde bir örnek ekledim. Bakın şu şekilde. Üniversite öğrencisi nerenin? Mersin Üniversitesi'nin. Öğrenciler kim? Kurtay, Serdar ve Şafak. Bunların birlikte olacak şekilde kare parantezler ve süslü parantezlerle yazılarak ve bir bütüncül yapı oluşturulacak şekilde yazılma şekline JSON şekli ya da JSON metodu ya da JSON formatı deniyor. Şimdi Python bize diyor ki siz JSON kütüphanesini kullanarak sizin yazmış olduğunuz, yan yana yazmış olduğunuz bir sözlüğü bu formata çevirin. Şimdi bunu çevirirken bir kere JSON kütüphanesinden yararlanacağız. O zaman bunu projemize dahil etmemiz gerekiyor. Edelim. Diyelim ki import JSON.
Daha sonra veri isimli bir değişken oluşturalım. İçerisine bir sözlük yaratalım. Şimdi sözlüğü yaratmamız için sözlük ne ile açılıyordu? Süslü parantezle Python'da ad diyelim. Adın karşısına Ali diyelim. Bir de sözlükler arkadaşlar anahtar değer çiftlerini içeren yapılardı. Bunu hatırlayalım. Yaş diyelim. Yaşın karşısına da yirmi beş diyelim. Integer'ları tırnağa almıyoruz. Nerede? Değerlerde arkadaşlar. Anahtarları yani şurada birincil değerleri her zaman tırnak içerisine alıyoruz. Meslek diyelim. Bir anahtar değer çiftimiz daha gelsin. İki nokta üst üste mühendis diyelim. Ve üç anahtar değer çifti içeren bir sözlük oluşturduk. Anahtarlarımız ad, yaş ve meslek. Değerlerimiz de Ali, yirmi beş ve mühendis. Bunu JSON veri formatına çevirmeden önce nasıl göründüğüne bakalım. Print veri. Bunu ekrana yazdırdığımız zaman arkadaşlar şu şekilde yan yana bizim yazdığımız gibi bir sözlük printlenmiş oluyor. Yani ekrana yazdırılmış oluyor. Tamam. Şimdi gelelim bunu JSON formatına çevirmeye. JSON veri diyorum. JSON formatına çevirirken bir metodum var arkadaşlar. JSON nokta dumps. Parantezi açıyoruz ve parantezin içerisine veri virgül indent eşittir dört. Şimdi adım adım gidelim. Buraya yazdıklarımız ne işe yarayacak? JSON veri zaten bizim oluşturduğumuz bir değişken. Bunda sorun yok. JSON nokta dumps da Python sözlüğünü JSON formatına dönüştüren fonksiyon. Peki bu fonksiyonun içerisine iki parametre girdim. Birinci parametrem veri, ikinci parametrem indent eşittir dört. Veri dediğimiz şey zaten bizim şurada kullandığımız sözlüğümüzü içerisinde barındıran değişken. Peki indent dört parametresi ne işe yarayacak? JSON çıktısını okunabilir hale getirmek için her seviyeyi dört boşlukla girintileyecek. Bu isteğe bağlı bir özellik. Yani iki tane de olabilir, üç tane de olabilir. Çıktının daha düzgün görünmesini sağlayacak. Şimdi farkı göstereceğim zaten. Önce bunu yazalım şöyle. Print JSON veri. Bunu yazalım. Bakın üst kısımda benim orijinal sözlüğümü yazdı. Alt kısımda da şu kısımda da JSON formatına çevirip yazdı arkadaşlar. Girinti dediğim kısım şurası tam olarak. Bakın dört boşluklu bir girinti yaptı ve adı, yaşı ve mesleği içeri doğru yazdı. Tabi burada Türkçe karakterler kullandığım için hatalar aldım. O yüzden JSON formatında Türkçe karakterler kullanmamaya özen gösteriyoruz. Şimdi bu hata da giderildi.
Şimdi şu indent dördü altı yaparsak ya da yedi yaparsak ne olacak? İçeri daha fazla girecek arkadaşlar. Ancak bu kadarı önerilmez. İçeriye dört ya da üç girintili şekilde yazdığımız JSON formatı daha uygun oluyor. Şuraya eklediğim zaten bu şekilde arkadaşlar. Evet. Alıştırmalarımız tamamlandı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.